Tüm katılımcıları sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Böyle bir sempozyumu bu ortamda bile olsa düzenledikleri için Hukuk Eğitim'e gerçekten teşekkür ediyorum. Böyle bir pandemi döneminde gerçekten önemli böyle bir sempozyumun düzenlenmiş olması, hem de bir taraftan da moral verici hepimiz için <clears throat> böyle şeylerin de yapılmaya devam ediliyor olması İnşallah yakın bir zamanda normale tırnak içinde dönme imkanı da tanır bize.
Bir de kira sözleşmesinin tahliye yoluyla sona erme halleri var. Bunlar da 350 ve 56. maddelerde düzenleniyor. Burada dava açmak gerekiyor. Dava yoluyla kira sözleşmesi sona eriyor. Bizim bugünkü değineceğimiz konu da 350. maddede ikinci fıkrasında yer alan haller. Bunlar 350, 51 ve 52'de numerus clausus olarak bizzat belirtiliyor ve 350'de inşa veya imar adı altında bizzat kendisi de kanun maddesinde yer veriliyor. Kanun 350. maddenin ikinci fıkrasında kiralananın yeniden inşası veya imarı amacıyla esaslı onarımı, genişletilmesi ya da değiştirilmesi ve bu işler sırasında kiralananın kullanımı imkansız ise tahliye davasıyla dava açarak kiracı çıkarılabilir diyor. Burada bir özellik söz konusu. Buradaki davayı sadece kiraya veren açabiliyor.
Yemek işletmeleri bakımından ise kısmen faaliyeti olanlar bakımından %30 oranında bir indirimin yapılabileceği ifade edilmekte uyarlamaya ilişkin. Ancak bu görüşlere ilişkin doktrinde bazı yazarlar sektörel bazda bir oran belirlemenin yerinde olmayacağını, her bir işletme bakımından meselenin ayrı ayrı değerlendirilmesi gerektiğini, ciroya bakılması gerektiğini, işletmelerin uğrayacağı zararlar bakımından bazılarının faaliyetlerinin arttığı da düşünüldüğünde bu kapsamda bir oran belirlemesinin yerinde olmadığı ifade edilmekte. Ancak illaki bir oran belirlenecekse bu noktada %50 %50 oranında bir belirleme yapıp fedakarlığın hem kiracı hem kiraya veren arasında paylaşılması şeklinde kanaatler ortaya konulmakta. Bu noktada doktrinde bazı yazarlar Faaliyetlerin kapandığı dönem bakımından geçici imkansızlığın olduğunu, geçici imkansızlığın olduğu durumda da uyarlamanın yollarından bir tanesinin sözleşme hükümlerinin askıya alınması olduğunu, askıya alındığı bu dönem bakımından da kira bedelinin ödenmesine gerek olmadığı şeklinde değerlendirmeler de yapılmış.
Sana bu ihtarnamenin tebliğinden itibaren 6 ay sonra dava açacağım dediniz ya, oradaki 6 aylık süre geçmediğinden size deniyor ki pardon, 4 gün önce açmışsın davayı kardeşim. Bana göre haklı. Haklı. Çünkü yeni malik süre vermek zorunda. Yeni malik ne yapacak? Ben şu tarihte iktisap ettim. Bu tarihten itibaren bir aylık içinde çık kardeşim. Öyle değil mi demeyecek. Çıkmazsan ben sana dava açacağım 6 ay geçtikten sonra diyecek. Ama şeyden sonra söyleyin adını. İktisap tarihinde. Ama siz tebliğ tarihinde itibaren 6 ay süre demişsiniz. Yargıtay bana göre haklı olarak sizi de bununla bağlıyor. Bilmiyorum derdimi anlatabildim mi? Ama arkadaşlarım buna hakikaten yürekten inanıyorum. Lütfen ve lütfen biz hoca taifesi olarak, ben avukat olarak kendimi paralıyorum ama şimdiye kadar pek başarılı olduğumu söyleyemem. Dediğim gibi kendi kendime bile bir yalancılık yapıyorum. Feshedildiğini tespitine parantez, feshine, kiralarının geri verilmesine parantez, tahliyesine demek zorunda kalıyorum. Demek ki ben yetmiyorum. Sizlerden de bunu bekliyorum. Şunu bir düzeltelim. Feshi biz yaparız arkadaşlar. Mahkeme yapmaz.